Arkadaşlar merhaba. Mehmet İkbal Şahin Video Günlüğü YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Doktor Mehmet İkbal Şahin. Bugün size sağlıkla alakalı bir gündem maddesinden bahsedeceğim. Sağlık Bakanlığımızın paylaşımını okuyacağım. Sağlık Bakanımız Fahrettin Koca'nın paylaşımını okuyacağım. Mevzu koronavirüs, koronavirüs varyantları, koronavirüsten ölen ya da öldüğü iddia edilen kişiler ve güncel politikamızın ne olduğuna dair fikirlerimizi, yorumlarımızı, yazılanları paylaşacağız size inşallah. Arka planda öncelikle e, mevzunun patlak noktası T T B. T T B üzerine daha önce birkaç kelam etmiştik, tekrar edelim. T T B, T T B, Türk Tabipleri Birliği benim gözüm, benim gözümde terörist bir oluşumdur. Terör sempatizanıdır. Terörist olmasa bile terör sempatizanıdır. Teröre destek, umut, e, teröre belki finansman bile sağlıyor olabilirler. Başındaki, baştaki neydi o kadının adı? Erkek görünümlü bir kadın. Adı aklıma gelmedi. Neyse, adli tıpçı bir kadın var. Sözde kadın. Ee, bu ve ana kademe Türk T T B, Türk Tabipleri Birliği'nin ana kademesi terör sempatizanıdır. Ee, onun haricinde e, il bazında e, yaklaşık on sekiz ya da on dokuz tanesi e, devletçidir, milletçidir, milliyetçidir. E, onun dışında diğer geri kalan yetmiş sekiz, elli, altmış yetmiş tanesi e, P K K sempatizanıdır, vatan millet düşmanıdır vesaire vesaire. E, bir tane olumsuz vaka geneli temsil etmez. Bir tane şerefsiz doktor olması bütün geneli temsil etmez. Tabii T T B denen oluşumun şerefsiz olması bütün doktorları şerefsiz yapmaz. Bir tane doktordan zulüm gördünüz diye bütün doktorları aynı kefeye koyamazsınız. Bu temel taşlara oturtalım. T T B şerefsizdir. Adını koyalım. E, T T B'yi hükümet hala kapatamadı. Benim önerim en azından kapatamadı. Başına Türk ifadesini, ibaresini alsınlar da en azından Türklük kelimesinin manasına bir halel gelmesin. Ama iktidar bu konuda muktedir değil. T T B'nin adındaki Türk kelimesine bile alamadılar. A K P ile M H P bir araya gelip bile şu mevzuyu hala el atamadılar. Niye? İşte Anayasa Mahkemesi, Yargıtay, Danıştay, Sayıştay, Zartçay, Zurtay neyse. Beceremediler. Sonuç. Uzatmayalım. Konumuzdan dışarı çok sapmayalım. Mevzuyu uzatmayalım bu konuda. T T B kapatılsın. Kapatılamıyorsa bile adından Türk kelimesi çıkarılsın. T T B terör sempatizanı, P K K sempatizanı, vatan millet düşmanı bir oluşumdur. Onlardan hayır hasenat beklemek yanlıştır. Özellikle korona zamanı bizim yüzde yirmi beşlik kemik kitle bunlara çok umut bağladı ama ilerleyen zamanda korona zamanından sonraki süreçte o yüzde yirmi beşlik kitle içerisinde dahi bu T T B'ye karşı olumsuz düşünenler, T T B'nin personeline karşı, T T B'nin çatısı altında e, ifade beyan eden doktorlara karşı bile çoğusu, e, toplumun çoğusu o yüzde yirmi beş kitle dahil, e, da, kitle de dahil bunlara olumsuz düşüncelerle, ön yargılarla haklı olarak, güzel olarak bakmaya başladı. Bu iyi bir şey. T T B'yi inşallah kapatacağız. Kapatamazsak da en azından adından Türk ifadesini çıkaracağız. En azından T T B çatısı altında konuşan doktorlarımıza prim vermeyeceğiz.
Konudan sapmayalım, devam edelim. T T B paylaşım yaptı geçenlerde. Dedi ki Covid on dokuz P C R testi negatif olmakla birlikte klinik ve radyolojik olarak Covid on dokuz ile uyumlu vakalarla karşı karşıya kalınma sıklığı artış göstermektedir. Doğru mudur? Olabilir, doğrudur. Beklenir ki zaten korona bitmez. Covid on dokuz bitmez. yirmisi gelir, yirmi gelmez. Çünkü yirmiyi geçtik. yirmi üç gelir, yirmi dört gelir, yirmi beş gelir. İsimlendirmeyi vermek bizim elimizde kalmış bir şey. Korona bitmez. Mutasyon bitmez, varyant bitmez, mutasyonlar bitmez, devamı devamı gelir. Ama bu korku pompalamak, aşı reklamı yapmak değildir. Doğal rutin, bu işin raconu, virüsün raconu budur. Adana Erzin Devlet Hastanesi Başhekimi Doktor Ersin Mahmutluoğlu, Covid on dokuz ile uyumlu klinik bulgularla tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetmiştir. Meslektaşımızın yakınlarına başsağlığı diliyor ve tekrarlıyoruz. Eris varyantına karşı koruyuculuğu yüksek aşıların kullanıma girmesine yönelik girişimler en kısa sürede yapılmalı. El yıkama alışkanlığının korunması, kamusal alanların temizliğinin sağlanması, kapalı ve kalabalık alanlarda ve sağlık kurumlarında maske kullanılması, doğru bilgilerin şeffaf bir biçimde paylaşılması gibi halk sağlığı önlemleri alınmalıdır demişler. Esasında baktığın zaman temelde, teknikte e, herhangi bir şey yok ama bunu paylaşan T T B olunca kesin bir pislik var, kesin bir terör sempatizanlığı var, kesin bir halka fitne aşılamak var, halkı birbirine düşürmek, kin ve nefreti tahrik etmek, hükümete karşı siyasi propaganda gibi şeyler, maksatlar bekliyorsun. Bu, o, burada o sonuç çıkıyor. Burada esasında yaptıkları zaten o e, hükümete karşı diyorlar ki yeni aşı alın, yeni aşı çalışmaları yapın, milleti aşılayın. Efendime söyleyeyim, bak Eris varyantı var, millet ölüyor, bak doktor öldü, efendime söyleyeyim diye bunun aşının propagandasını yapıyorlar. Ben aşı karşıtı bir insan değilim. Korona aşısı oldum mu? Olmadım ama e, kimseye ne oldu ne olmadı diye kimseye özel bir tel, telkinim olmadı. Genel şeyler konuştum. E, mesele aşı ve aşı karşıtlığı olarak şu anda e, toplumda maalesef kaldı. Aşı olanlar olmayanlar, aşı karşıtı olanlar, aşı karşıtı olmayanlar diye bir ayrım gibi oldu. Bu yanlış. Öncelikle bunu söyleyelim. Ama burada T T B bunun reklamını yapıyorsa burada kesin bir pislik var diyorsunuz. E, aşı karşıtı olsanız da, aşı destekçisi olsanız da bu iş bunu paylaşan T T B olunca altında kesin bir Çapanoğlu var diye düşünmeniz gerekiyor. Düşünmemiz gerekiyor. Velhasıl kelam buradan siyaseten A K P'ye çakmak, Sağlık Bakanı'na çakmak ve buradan e, aşı propagandası, aşı reklamı, aşı e, insanlara dayatması yapmak peşinde T T B denen terörist sempatizanı oluşum. Buradan Sağlık Bakanımızın e, cümlesini çok uzatmak istemiyorum. Derken uzuyor mevzular da. Yorumsuz paylaşacağım, tam olarak ne demiş metnini okuyalım. Fahrettin Koca e, iki Ekim öğleden önce dokuz kırk beş, yani dün sabah saatlerinde bu paylaşım yaptı. Bu çok takdir edilesi bir paylaşım. Çünkü toplum dediğim gibi ikiye bölündü. Aşı olanlar ve aşı karşıtları. Aşı karşıtları, aşı propagandasıları, propagandacıları diye paylaşım yapıldı ve bu Sağlık Bakanı Fahrettin Koca olmak üzere A K P hükümeti, e, bunlar aşı reklamcısı, aşı propagandacısı, aşı dayatmacısı, öbür tarafta aşı karşıtları varmış gibi, yani saçma sapan bir algı, saçma sapan bir ikileme varmış gibi toplumda oluşmaya başladı.
Ee, Sağlık Bakanlığı paylaşım bu konuda takdire değer. Hani biz ne aşı karşıtıyız ne aşı dayatmacısıyız gibi manaya geliyor. Tabii kendisi öyle demiyor ama ben bu şekilde sınıflandırıyorum kategorik olarak. Tabii ki ana mesajı bu değil. Ama toplumda hani bir aşı karşıtlığı, bir de aşı şakşakçılığı var ya, burada bu olmaması lazım. Yani aşı karşıtı olan gene olsun da aşı şakşakçısı olan da yani orta yolda buluşalım yahu. Fahrettin Koca'nın paylaşımı der ki, arkadaşımız Doktor Ersin Mahmutluoğlu adının karıştırıldığı tezvirattan incinmesin, nur içinde yatsın. Bilindiği gibi Erzin Devlet Hastanesi Başhekimimiz Doktor Ersin Mahmutluoğlu'nu yakın bir tarihte kaybettik. Kendisine tekrar Allah'tan rahmet diliyorum. Ne acıdır ki arkadaşımız Doktor Ersin'in vefatı bilhassa hekimi üzecek, üzecek şekilde anılmaya, adeta bir kara propaganda, propaganda aracı olarak kullanılmaya başlanmıştır. Bu propaganda Eris varyantı sebebiyle tıpkı salgının başlarındakilere benzer, şu an için asla gerçekçi ve gerekli olmayan, bilimsellikten tamamen uzak tedbirlerin uygulanmasına ve aşı kampanyaları başlatılmasına yöneliktir. Her ürünün üreticisi gibi aşı üreticileri de ürettikleri ürünün daha fazla alıcı bulmasını isteyebilirler. Ama bilim buna bakmıyor. Gereksiz bir ilacı kim kullanmak ister? Onu hangi hekim önerebilir? Öneriyorsa o tıp ahlakına bağlı bir hekim midir? Hastayla ilişkisi dışında olası başka ilişkileri de akla gelmez mi? Bilim adına bilime aykırı girişimlerde bulunanları ve ülkemizin gereksiz yere sosyal bir depresyona sürüklenmesinde sakınca görmeyenleri bilimin tarafsızlığını, sorumluluğunu üstlenmeye davet ediyorum. Kim ne derse desin, spekülasyonlardan hareketle gerçekçi veriler olmadığı halde yapılmayacak olanı yapmayacağız. Sosyal depresyon da büyük bir sağlık sorunudur. Covid on dokuzla mücadele, radikal tedbirler almaktan aşı uygulamasına, insanımızın sağlığı için ne gerekiyorsa hepsini milletçe uyum içinde yaptık. Şimdi gündemde olan küresel ve yerel propaganda eski tecrübenin haklı endişesinden hareketle bir boyun eğdirme çabasıdır. Boyun eğmeyiz, eğmeyeceğiz. Bu söz konusu bile olamaz. Toplum bir aşı kampanyası ya da kapanma benzeri tedbirler asla uygulanmayacak. Covid on dokuz artık griple nasıl mücadele ediliyorsa tıpkı öyle mücadele edecek ve bir hastalıktır. seksen beş milyon müsterih olsun. Genç yaşta kaybettiğimiz hekim arkadaşımız bu yönden de talihsiz. Adı etik dışı emel sahiplerinin dilinde falan fıstık falan fıstık falan fıstık diye lafı uzatmışlar. Benim burada özet mesajım şurası. Yani seksen beş milyon müsterih olsun demiş. Daha önceki tabii sözlerini yedikleri, çiğnedikleri, yanlış yaptıkları, yanlış söylemde bulundukları, sonra oradan geri vites yaptıkları mevzular falan filan var ama şu an güncel mevzuda bu hem ülkemizin sosyolojik, hem siyasi, hem ekonomik birçok açıdan darbe yediğimiz ama o dönem bence şartlar gereği o dönem gereken şeyler vardı. Yanlış, eksik, fazla, doğru falan filan tartışılabilir. Uzun uzun da tartışılabilir. Saatlerce, gecelerce, gündüzlerce, yıllarca da tartışılacak mevzudur. Girmeye gerek yok. Şu an güncel mevzu iki Ekim tarihindeki bakanımızın paylaşımında diyor ki şu anda koronayı kim manşet ediyorsa şu mevcut şartlarda, tabii ki yarın değişebilir, konjonktür değişebilir, korona olmaz başka virüs olur ya da başka bir mutasyon olur, mevzu değişebilir. Ama mevzu değişse bile, ortalık kırılsa bile Şu an ne maske reklamı, ne aşı reklamı, ne kapanma gibi bir ihtimal kesinlikle hükümetin aklına gelmeyecektir. Gelse bile ölen olsun, kalan kalsın diyecektir. Çünkü toplum o kadar kutuplaştı, o kadar e, zıtlaştı birbiri arasında tartışmalar vesaire vesaire. Cümleyi tekrarlıyorum. Covid on dokuzda mücadelede alınan tedbirlerden bahsediyor. İşte bu aşı propagandası veyahut da maske gibi başka e, kapanma gibi tedbirler dahil bunları artık yapmayacağız diyor. E, söz konusu bile olamaz. Toplu bir aşı kampanyası yapmayacağız. Kapanma yapmayacağız. Grip nasılsa şu an o şekildedir diyor. Eris varyantı ya da başka varyant ismi değişebilir, fark etmez. Özeti budur. Şurada bir şey daha maviye boyayayım. Tıpkı salgının başındakine benzer, şu an için asla gerçekçi ve gerekli olmayan bilimsellikten uzak tedbirler. Yani eğer bu cümleyi samimi şekilde kurduysan geçmişte yaptığın naneler için özür dilemen gerekir ama dileyemezsin. Belki bakanlıktan terfi ettikten sonra dilersen, o ayrı mesele, geç burayı. Ee, bu propaganda aşı kampanyası başlatmaya yöneliktir diyor. Yani burada diyor ki siz şu anda T T B başta olmak üzere aşı propagandası yapanlar siz küreselcilerin köpeği olduğunuz demek istiyor. Hani mesela şu anda bizim bazı kesim, özellikle başının Yeniden Refah Partisi ve benzerlerinin muadillerinin çektiği bir kesim var ya, hani ya da partiden bağımsız konuşalım, partiye bütün hepsini yüklemeyelim ama gene de Y R P'ciler bunlar, Yeniden Refahçılar. İşte hükümet e, küreselcilerin köpeği oldu, aşı şakşakçısı oldu, aşıcıların köpeği oldu, kuklası oldu, e, küreselcilerin kuklası oldu, e, ellerinden maymun oldu falan filan diye söylemlerde bulunuyorlar ya. Esasında onlara biraz da diyor ki e, şu an hükümet en azından küreselcilerin köpeği olmuş durumda değil. En azından bu mevzu üzerinden şu anda öyle bir şey yok. E, o günler geride kaldı ki zor günlerdi. O dönem tamamen doğru olmasa da ona benzer bir şey olması gerekiyordu. Ben bunu destekliyorum, bunu geçelim. E, ne aşı şakşakçısıyım ne karşıtıyım. Yerine göre konuşurum. E, o mevzuda öyle yapılması gerekiyordu. Eksiğiyle fazlasıyla, yanlışıyla doğrusuyla uzatmayalım. Şu anki durumda hükümet, T T B ve T T B'cilerin aşı şakşakçısı, aşı propagandacısı, küreselcilerin köpeği olduğunu söylemeye çalışıyor Fahrettin Koca işin lafın özü özetinde. Ee, bunlardan bir tanesi biliyorsunuz korona zamanı mevzu hep siyaset, siyasetten e, başlar, siyasetten devam eder ya. Korona zamanı da öyleydi. Hani pahalılığın arttığı yıllar, arttığı zamanlar, e, gitgide ekonominin kötüye gittiği yıllar falan fıstık. O dönemde e, muhalif söylemler daha çok ön plana tutulurdu. Mehmet Ceyhan da onların marka reklam isimlerinden bir tanesidir. C N N Türk gibi sözde A K P yandaşı olan medyada hep muhalif söylemleriyle koronanın her gecesinde çıkıp da işte hükümet şunu şöyle yanlış yaptı, burayı böyle yanlış yaptı diye ama daha yuvarlak, tam direkt siyasete çekmeden ama tamamen siyasi söylemlerle şurayı şöyle yanlış yapıldı, burası böyle yanlış yapıldı diye hep ahkam keserdi. Mehmet Ceyhan da bu mevzuyu T T B gibi manşete taşıyaraktan işte Erzin Devlet Hastanesi Başhekimi e, koronavirüsten hayatını kaybetti diye T T B'nin paylaşımını paylaşmış.
Sağlık Bakanı bu konuda eski fikirlerini, ya eski fikir yeni fikir olarak söylemeyelim de zamanın şartları onu gerektiriyordu, onu yapıldı. Şimdi e, şartlar normal veyahut da şartlar anormale dönmüş olsa bile yeni bir aşı reklamı, aşı propagandası, aşı kampanyası yapılmayacaktır. O kesin. E, veya kapanma gibi bir şey söz konusu değil. Artık kökümüz kırılsa, ölç, hepimiz ölsek bile şu an hükümet bu riski almayacaktır. E, aşı e, kampanyası, kapanma, kapanma kampanyası gibi şeyler yapmayacaklardır e, diye söylüyorum. Kabaca mevzuyu anlatacağım kısım Fahrettin Koca'nın yorumu ve T T B denen şerefsizlerin, terör sempatizanlarının, terör propagandistlarının e, cümleleri arasındaki zıtlığı vermekti. Burada Medya Adamı diye bir tane Twitter sayfasını takip ediyorum. A K P'li bir sayfa, troll sayfası bu. yüz bin ya da daha fazla neyse takipçisi var. Burada güzel bir özet yapmış, güzel bir analiz yapmış. Bence haklı. Ee, yani mevzuyu tek Yeniden Refah Partisi ve aşı karşıtları ve diğerleri olarak sınıflandırmak da yanlış. Yani C H P'li olup da, zır C H P'li olup da e, aşı karşıtı olanlar da var. E, korona zamanında uykusu açılıp e, farklı pencereden bakanlar da oldu. A K P'li olup aşı karşıtı olanlar da var. Ama e, genelde onlar hep Yeniden Refah'ta Fatih Erbakan'ın arkasında buluştular. Neyse parti ekseninden konuşmayalım bu mevzuyu. E, ama kabaca Türkiye'de aşı lobisi ve aşı karşıtları olarak iki tane e, kutup oluşmuş oldu. Aradakilerin esamesi çok okunmuyor bizim gibiler. Geçelim. E, bu A K P'li sayfa e, şöyle bir güzel bir analiz yapmış. Bunları okumak istiyorum. T T B'nin yani Türk Tabipleri Birliği'nin ki adından Türk kelimesinin kaldırılması lazım eğer kapatılamıyorsa geç. T T B'nin Pfizer firmasının Türkiye'de lobiciliğini yapmadığını bilmeyen yok. Pfizer stoklarında şişen aşıları satacak yer arıyor. Aynı şekilde bazı isimlerin de aşı çalışmaları üzerinden fonlandığı da yıllardır konuşuluyor. Diğer bir konuda bazı profesörlerin ilgi manyağı oluşu gerçeği. Diğer bir konu da daha ayrı yazmaları gerekiyordu. Bazı profesörlerin ilgi manyağı oluşu gerçeği. Kendilerine ilgi azalınca oturdukları yerden kriz çıkarıp ilgiyi kendilerine toplamaya çalışıyorlar demiş. Bence doğru. Doktorlarımız ya da profesörlerimiz genelde bu kafada olurlar. Normal. Gelelim en önemli konuya. Yine bir lobi, yeni bir Covid on dokuz yaygarası koparıp seçim öncesi ekonominin durmasını, kapanmaların yaşanması için sanal bir korku oluşturmaya başladı. Bu arkadaş mevzuyu tabii ki siyasete çekmiş A K P'li sayfa olduğu için ama işin gerçeğine baktığımız zaman dediğim gibi ölsek, kırılsak, harap olsak, parçalansak dahi şu an A K P yeniden bir kapanma ortalığa koymaz. E, işin gerçeği şu anki durumda zaten gerek yok. Şu, zaten gerek yok da ilerleyen zamanda gerek olsa bile kapanma gibi bir şey söz konusu olmaz. Ölen ölsün kalan kalsın diye düşünülür. Çünkü toplum o kadar bıktı. Artık öleceksek de ölelim arkadaşlar. Şerefimizle, namusumuzla ölelim kıvamına geldi çünkü toplum. Neyse uzatmayalım.
Bu dört maddenin hepsini kapsayan tek bir örnek verelim. Erzincan Devlet demiş, yanlış söylemiş. Erzin Devlet Hastanesi Başhekimi koronavirüsten dolayı hayatını kaybetti haberleri. Sağlık Bakanı ölüm nedeninin koronavirüs olmadığını detaylı şekilde açıklamasına rağmen bu haberler sıklaşmaya başladı. Medya ve sosyal medya üzerinden yapılan bu dezenformasyon çalışmalarına karşı durmak vatani görev diye bir açıklama yapmış. Ama şu esas mavi yer, şurayı yapalım. Mavi yer önemli. Ee, dediği cümle esasında yanlış. Ee, Erzin Devlet Hastanesi Başhekimi koronavirüsten de ölmüş olabilir. Koronavirüs dışı bir şeyden de ölmüş olabilir ki işin özetinde doktorumuz kalp yetmezliği hastasıymış. Kalp yetmezliği hastası biliyorsunuz ki diğer immünsüpresyon yani bağışıklığı zayıf olan hastalar gibi en basit virüslerde bile ölebilir ki koronavirüs basit bir virüstür genel itibariyle. Kategorik olarak basit bir virüstür. Basit bir virüs onda ağır hastalık yapabilir ki ondan dolayı ölmüş. Klinik olarak yahut da radyolojik olarak evet koronavirüste ölmüş olabilir. Doğrudur. Ama şu an Türkiye bunu değil, aşıyı konuşuyor. Koronadan ölüp ölmediğini değil, korona aşısı yapalım mı yapmayalım mı, kapanma olacak mı olmayacak mı bunun tartışmasını yapıyor. Kapanma olmayacak inşallah. İnşallah hani kırılmayız ama e, kırılacak olsak bile kapanmayı şu an hükümet düşünecek durumda değil. Ne siyasi olarak ne ekonomik olarak düşünecek durumda değil. E, kesinlikle düşünmez. E, olacak olsa bile düşünmez. E, işin gerçeğinde de T T B denen şerefsizler, terör sempatizanları buradan hükümete çakacak. E, yani insanın sağlığını düşündüklerinden dolayı değil. Buradan siyasi nasıl bir malzeme üretiriz? Hükümete nasıl çakarız? Bunun A K P'leri nasıl zorda koyarız hesabında. Başka bir hesapta değil. Yani vatanın, milletin, e, gariban halkın e, sağlığını düşündükleri için değil. Yani bunlar tamamen siyasi. En başından beri korona çıkmadan önce de, korona zamanında da, koronadan sonra da tamamen bunların dertleri siyasi ve ilkesel olarak ahlaksızlık üzerine yani. Başka bir şey değil. Zamanında çünkü biz P K K'yı vururken, P K K'yı vururken Türk askeri devletimiz P K K'yı vururken bunlar hala P K K'yı savunacak başka cümleler hesabındaydılar. Daha yakın zamanda hatırlarsanız e, şey Korur Fincancı, bak adını hatırlayamadım da bir şey Korur Fincancı, Şebnem, Şebnem Korur Fincancı denen erkek görünümlü sözde kadın adli tıp profesörü yakın zamanda da ne dedi? Türk askeri e, P K K'yı vururken kimyasal silah kullanıyor yalanını attı ortaya. Neye göre? Bir fotoğrafa göre. Baktım burada bu muhtemelen gaz var diyerekten şerefsizler. Şimdi biz bunlar şerefsiz deyince bir suçlu olacağız değil mi? Hey gidi. Bunlar da dışarıda geziyor, geziyorlar bu zihniyet, bu kafa. Özet. Fahrettin Koca'nın şu cümlesini çok takdir ediyorum. E, zamanında Fahrettin Koca'ya ya da A K P'ye ya da Erdoğan'a, hükümete neyse e, aşı şakşakçısı, e, küreselcilerin köpeği oldu diyenler e, utanırlar, utanmaz, utanmazlar büyük ihtimal. Geç o konuyu. Ama güncel mevzu üzerinden Eris varyantı şu anki durumda basit bir şey gibi gözüküyor. E, aşı, varyant bitmez. Gerekirse ilerleyen zamanda aşı da gelebilir ama şu anki durumda aşı reklamı, aşı propagandası, aşı şakşakçılığı, küreselcilerin köpeği olmak gibi bir şey söz konusu değil. Her T T B'nin dediği bir cümleye, zır muhalif basının dediği bir cümleye, terör sempatizanı olan sayfaların dediği cümleye iki üç defa şüpheyle bakın. Ondan sonra inanın. Fahrettin Koca'ya ya da A K P'ye inanıp inanmamak size kalmış ama T T B denen şerefsizlere inanmayın. O kesinlikle aklınızın köşesinde kalsın. Allah'a emanet olun.